O geceyi unutmam mümkün değil. Kaç sene geçti aradan, hala gözümü kapatsam o uğultuyu, o bağırtıyı, o kokuşmuş toprağı duyarım. Ama en kötüsü de hala bazen rüyamda o gelini görürüm. Bembeyaz yüzüyle bana dönüp "Sen çağırdın" der gibi bakar. Her şey sıradan başlamıştı. Yaz sonuydu. Hüseyin abinin düğünü için bütün köy toplanmıştı. Güneş dağın arkasına inerken herkes avludaydı. Defler çalıyor, çocuklar koşuşturuyor, kadınlar pilav dağıtıyordu. Hava sıcaktı ama içimde bir üşüme vardı. O zaman anlam verememiştim tabii. Ben köyden yıllar önce göç etmiştim. Şehre taşındıktan sonra köye pek uğramazdım. Ama bu düğün bahaneydi. Hem köylüleri görecektik hem de eski günleri yad ederiz diye düşündüm. Herkes gülerken ben sık sık etrafa bakıyordum. Nedense avlunun köşesindeki o kuru ağaca takılmıştı gözüm. Kimse fark etmemişti ama sanki o ağaç hareket ediyordu. Rüzgar da yoktu üstelik. Neyse, müzik başladı. Hüseyin abiyle gelin ortaya çıktı. Gelin çok güzeldi ama bir tuhaflık vardı yüzünde. Gözleri bir an bile kıpırdamıyordu. Hep bir noktaya bakıyordu. Kadınlar etrafında zılgıt çekip oynarken o hiç gülmedi. "Nazar değdi kıza," dedi yanımdaki Hatice teyze. "Üç gündür konuşmuyormuş zaten." Gece ilerledikçe hava değişti. Gökyüzü birden kapandı. Ayın ışığı bile kayboldu. Kandillerin alevi bir ileri bir geri sallanıyordu. Bir ara davul çalan çocuk birden yere düştü. "Ne oldu?" dediler. Çocuk kalkmadı. Yüzü mosmordu. Tam o sırada gelin bir çığlık attı. Başını geriye doğru attı, duvak yere düştü. O ses insan sesi değildi. Kalabalık bir an sessiz kaldı. Sonra kadınlar bağırmaya başladı. Hüseyin abi karısına koştu ama bir adım kala gelin öyle bir döndü ki gözleri bembeyazdı. "Elini çek ondan" diye bir ses çıktı ağzından. Ama sesi iki kişininki gibiydi. Kalın, yankılı, sanki içeriden bir başkası konuşuyordu. Hüseyin abi bir adım geri gitti. O anda gelin elini kaldırdı. Avludaki kandiller aynı anda söndü. Her yer karardı. Bir uğultu başladı. Sanki yüzlerce insan aynı anda fısıldıyordu.
Ben nefes alamadım. Kulaklarım uğulduyordu. Gözlerimi kısınca karanlıkta bir şeyler gördüm. Düğün evinin duvarına yaslanmış simsiyah silüetler. İnsan boyunda ama yüzsüzdüler. Gölgeler gibi ama kıpırdıyorlardı. Bir anda içlerinden biri gelinin arkasına geçti. Sanki içine girdi. O andan sonra herkes çıldırdı. Kadınlar birbirine saldırdı. Erkekler bağırarak kaçtı. Gelin Hüseyin abinin üzerine atladı, eline geçirdiği bıçakla defalarca vurdu. Çığlıklar, dualar, ağlamalar birbirine karıştı. Ben koşamadım. Bacaklarım taş gibi olmuştu. Sadece izledim. Ve o sırada gözüm o kuru ağaca takıldı yeniden. Dalında bir şey sallanıyordu. Bir çocuk cesedi. Düğünden önce ölen o çocuğun. Kimse gömmemişti onu.
Sabah olduğunda köy sessizdi.
Ne bir horoz sesi, ne bir köpek avlaması. Sanki bütün canlılar geceden korkup susmuştu. Gözlerimi açtığımda hala avlunun ortasındaydım. Üzerimde kan vardı. Benim değildi. Yavaşça doğruldum, etrafıma baktım. Düğün alanında kimse kalmamıştı. Toprak çamurla karışmış, kandiller devrilmişti. Yerde damadın ceketi, biraz ileride gelinin duvağı. Rüzgar bile esmeye korkuyordu sanki. Zeynep'i bulmak için evin içine koştum. Kapı aralıktı. İçeriden fısıltılar geliyordu. "Zeynep," dedim. Cevap vermedi. Sadece duvardan duvara yankılanan bir mırıltı vardı. Adımlarımı sessizce attım. Odanın kapısını açınca gördüm. Zeynep köşede diz çökmüş, kendi kendine bir şeyler söylüyordu. "Ne diyorsun?" dedim. Başını kaldırdı. Gözleri bomboştu. Dudaklarından şu kelimeler döküldü. "O ağaç hala orada." O anda içimi bir ürperti kapladı. Dışarı baktım. Evin karşısındaki o kuru ağaç sabaha rağmen karanlıktı. Rüzgarla kıpırdamıyor, gölgesi duvarın üstünde titriyordu. Ama güneş doğmuştu. Gölge olmaması gerekiyordu. Köyde kalan birkaç kişiyle toplandık. Kimse konuşmuyordu. İmam sabah ezanını okumamıştı.
Gelin yok, dedi biri. Ne demek yok, dedim. Gece dağa kaçmış, dedi yaşlılardan biri. Ama izi var. Ayak izleri köy mezarlığına kadar gidiyor. O mezarlık. Hep korkardım oradan. Çünkü köyün en eski mezarları oradaydı. Taşlarda isim bile kalmamıştı. Akşama doğru cesaretimi toplayıp oraya gittim. Toprak taze kazılmış gibiydi. Ama bir mezar açılmıştı. İçinde kimse yoktu. Rüzgar ansızın esti. Mezar taşlarının arasından bir inilti duyuldu. Sanki biri toprak altından fısıldıyordu. Ben çağırmadım. Geriye doğru adım attım. Ayağım bir şeye takıldı. Eğilip baktım. Yerde gelinin duvağının bir parçası vardı. Üzerinde kan lekeleriyle garip işaretler çizilmişti. Üçgenin ortasında göz, etrafında Arapça harflere benzeyen semboller. O gece kimse uyumadı. Evlerde ışıklar yanmadı. Köyün üstüne ağır bir karanlık çöktü. Evlerin içinden tuhaf sesler geliyordu. Biri ağlıyor, biri dua ediyor, biri gülüyordu. Ama dışarıda kimse yoktu. Zeynep sabaha kadar başını kapının arkasına dayayıp ağladı. Onlar geldi, diyordu. Biz onları çağırdık. Gecenin bir yarısında uykumdan fısıltıyla uyandım. Sanki biri kulağımın dibinde nefes alıyordu. Gözlerimi açtım. Odada kimse yoktu. Ama duvarın köşesinde, karanlığın içinde iki kırmızı nokta parlıyordu. Gözlerimi kırpınca kayboldu. Sonra tavan gıcırdadı. Bir gölge tavandan süzüldü. Kapıya doğru kaydı. Sabah olana kadar dua ettim. Ama içimden bir ses, duamın duvarı geçmediğini söylüyordu. O gece sadece köy değil, aklım da sessizliğe gömüldü.
Çünkü biliyordum. O karanlık hala buradaydı. Ve köyde bir şeyler artık insana benzemiyordu.
O günden sonra köy bambaşka bir yer oldu.
Bir zamanlar sabahları kuş sesleriyle uyanırdık. Şimdi horozlar bile ötmez olmuştu. Herkes sessizdi. Kimi camın arkasından dışarıyı izliyor, kimi eşiğin önünde oturup duvarla konuşuyordu. Kimse ne olup bittiğini açık açık söylemiyordu ama herkes aynı şeyi düşünüyordu. O gece bir şeyler köye geri dönmüştü. Zeynep artık konuşmaz olmuştu. Geceleri uyurken ağzından garip kelimeler dökülüyordu. Ne Türkçeydi, ne Arapça. Bir gece yanına uzanmıştım. Uykusunun arasında fısıldadı. Onlar hala oynuyor. Sanki düğün bitmemiş, başka bir alemde hala sürüyordu. Köylüler mezarlığın etrafında ışıklar gördüklerini söyledi. Kimisi gece ahırdaki hayvanların kendi kendine bağırdığını, kimisi de tarlalarda çıplak ayak izleri bulduğunu anlattı. Ama en korkuncu şu oldu. Her sabah bir evin duvarına yeni işaretler kazınıyordu. Ben ilkini kendi kapımda gördüm. Üçgenin ortasında tek bir göz. Altında bir damla kan gibi duran kırmızı leke. Silmek istedim. Ertesi gün tekrar belirdi. Geceleri rüzgar sanki biri adımı çağırır gibi uğulduyordu. Hasan. Her seferinde irkilip dışarı baktım. Kimse yoktu. Bir gece dayanamayıp evin önündeki o kuru ağaca kadar yürüdüm. Gövdesine yaklaştıkça burnuma çürük et kokusu geldi. Dalların arasında beyaz bir kumaş sallanıyordu. Elimi uzatıp aldım. Gelinin duvağından bir parça. O an kulaklarım uğuldadı. Sanki biri tam arkamda nefes aldı. Dönüp baktım. Kimse yoktu ama gölgem iki taneydi. Sabaha kadar uyuyamadım. Zeynep sabah olduğunda odanın ortasında diz çökmüş haldeydi. Gözleri kapalıydı. Dudakları kımıldıyordu. Sesini duyunca içim dondu. Sanki başkası konuşuyordu onun ağzından. Onu çağırın. Yoksa hepiniz bizimle kalacaksınız.
Köylüler artık birbirine güvenmez olmuştu. Kimse kimsenin evine gitmiyor. Akşam ezanından sonra kapılar kilitleniyordu. Çocuklar ortadan kayboldu. Bir sabah Mehmet abinin kızı bulunamadı. Sadece avluda ayakkabıları duruyordu. Artık köyde geceyle gündüzün farkı kalmamıştı. Her saat aynı karanlıktı. Her evde biri fısıldıyordu. Üçüncü haftanın sonunda dayanamadım. İmamın evine gittim. Bir şey yapmamız gerek, dedim. İmam başını kaldırmadan dudaklarının arasından sadece şu cümle döküldü. Artık biz yapamayız. Hüddam gelmeli. O anda anladım. Bizim yaşadığımız artık bir lanet değildi. Bu cinlerin düğünüydü. Ve daha yeni başlamıştı.
İmam hüddam gelmeli dedikten sonra köyde bir sessizlik oldu.
Kimse sesini çıkarmadı. Herkesin gözleri yerdeydi. Sanki adını anmanın bile başımıza iş açacağını biliyorlardı. Ama başka çaremiz yoktu. Zeynep gün geçtikçe daha da kötüleşiyordu. Bazen sabaha karşı kalkıp duvarın karşısına geçiyor, orada olmayan biriyle konuşuyordu. Gitmiyorlar, diyordu. Düğün bitmedi. Üç gün sonra Süleyman Hoca köye geldi. Uzun boylu, zayıf, sakallı bir adamdı. Üzerinde siyah bir aba, elinde baston. Gözleriyle bir kez etrafa baktı, sonra bana döndü. Burada çok eski bir şey uyanmış, dedi. Bunu siz çağırdınız. Onu Zeynep'in yanına götürdüm. Kadın bir köşede diz çökmüş, tırnaklarını toprağa geçiriyordu. Hoca sessizce başını salladı, sonra cebinden küçük bir kese çıkardı. İçinden beyaz kağıtlar, misk kokulu bir yağ, birkaç tane de tuz tanesi. Evin ortasına oturdu, kağıtlara Arapça harfler çizdi, üzerine de dualar yazdı. Sonra bana döndü. Kapıyı kilitle. Mumları yak. Ne duyarsan duy, sakın dışarı çıkma. Avlunun ortasına oturdu, başını kaldırmadan okumaya başladı. Sesi önce alçaktı, sonra giderek derinleşti. Tavana kadar yükselen bir uğultu yayıldı. Zeynep bir anda irkildi, ağzından garip sesler çıkmaya başladı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoca bastonunu toprağa vurdu, sesi evin içinde yankılandı. Rüzgar birden esti, mumlar ileri geri savruldu. Zeynep'in saçları havaya kalktı, gözleri beyaza döndü. Ağzından gelen ses kalın, boğuk, yankılıydı. Git buradan. Bu toprak bizim. Hoca hiç durmadı. Avucuna tuz döktü, ateşe attı. Küçük bir alev patladı. Duvarda gölgeler belirdi. Sanki onlarca insan aynı anda titriyordu. Zeynep çığlık attı, sonra yere yığıldı. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Hoca dua ettikçe gölgeler kayboluyordu. Ev sarsılıyor, tavandan toz dökülüyordu. Sonra Zeynep bir anda gözlerini açtı ama bu sefer kendi sesiyle konuştu. Hasan, onlar gitmiyor. Hoca elini kaldırdı, bastonunu yere vurdu. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Birden evin içini keskin bir rüzgar kapladı. Mumlar sönmeden önce duvarda bir şey gördüm. Bir yüz. Yanık, simsiyah, dişsiz bir gülümseme. Sonra hepsi karardı. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Zeynep sessizdi. Hoca ise dışarıda yere oturmuş, nefes nefese kalmıştı. Birini geri gönderdik, dedi. Ama diğerleri hala burada. Ne yapacağız, dedim. Gözlerini kapadı. Bu köyde bir mezar var. Onunla kapanacak bu kapı. O anda anladım. Lanetin kökü düğünden de, cinden de eskiydi. Ve o mezar, bu topraklarda birinin hala huzur bulamadığını anlatıyordu.
Süleyman Hoca'nın o sabah söylediği cümle hala kulağımda çınlıyor.
Bu köyde bir mezar var. O mezar açılmadan bu kapı kapanmaz. Köylüler korkudan evlerinden çıkmıyordu. Gökyüzü griydi. Güneş görünmüyordu. Rüzgar bile sanki başka bir yerden esiyordu. Sıcak değil, ölü bir nefes gibiydi. Hoca bastonuna dayanarak mezarlığa doğru yürüdü. Ben arkasından gittim. Mezar taşlarının arasında yürürken sanki her adımda fısıltılar duyuluyordu. Kimin sesi olduğunu anlayamıyordum. Bizi unuttular, diyordu biri.
Biz hala buradayız, diyordu diğeri. Hoca köyün en eski mezarının önünde durdu. Üzerinde isim yoktu. Taşın kenarında solmuş bir duvak parçası takılıydı. İşte, dedi. Lanet buradan çıkmış. Cebinden küçük bir kese çıkardı. İçinde misk, tuz, birkaç ayet yazılı kağıt. Yavaşça diz çöktü, toprağı eliyle eşelemeye başladı. Toprak ıslaktı. Sanki mezar nefes alıyordu. Bir süre sonra küçük bir tahta parçası çıktı ortaya. Tahtanın üzerinde Arapça harflerle kazınmış bir dua vardı ama eksikti. Hoca sessizce devam etti. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Ve men yettedi gayre sebilil müminine nüvellihi ma tevella. Rüzgar yükseldi. Bir uğultu mezarlığın içini doldurdu. Zeynep bir anda arkamda belirdi. Gözleri doluydu. Hasan, dedi fısıltıyla. O geliyor. Toprak birden çatladı. Mezarın içinden siyah bir duman yükseldi. Dumanın içinden bir yüz belirdi. Gelinin yüzüydü. Ama bembeyaz değil, simsiyah ve yanmıştı. Gözleri alev gibi parlıyordu. Hoca bastonunu yere vurdu, yüksek sesle okumaya başladı. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Duman geri çekilmeye başladı. Zeynep yere çöktü, gözlerinden siyah yaşlar akıyordu. Ben korkudan yerimden kıpırdayamıyordum. Hoca bastonunu mezarın ortasına sapladı, son bir kez bağırdı. Ve kul cael hakku ve zehekel batıl. İnnel batıle kâne zehûkâ. Bir anda gökyüzü bembeyaz bir ışıkla doldu. Rüzgar kesildi. Mezarlık sessizliğe gömüldü. Toprak kapanırken o duman da yok oldu. Hoca dizlerinin üzerine çöktü. Elini kalbine koydu, gözlerini kapadı. Bitti, dedi. Kapı kapandı. O an üzerimden bir yük kalktı. Zeynep yanıma geldi, başını omzuma koydu. Yıllardır ilk kez nefes aldık. Süleyman Hoca köyde bir gece daha kaldı, sonra sessizce gitti. Arkasından kimse konuşmadı. Ama giderken avlunun taşına küçük bir yazı kazımıştı. Her çağrı bir yankı doğurur. Ama her yankı geri dönmez.
Yıllar geçti. Köy yeniden canlandı. Düğünler yapıldı. Çocuk sesleri duyuldu. Ama o eski avlunun ortasında hala bir taş durur. Kimse kaldırmaz. Kimse üzerine basmaz. Çünkü herkes bilir. O taşın altında bir gecenin nefesi vardır. Ve ben her ezan vakti rüzgarın yön değiştirdiğini hissederim. Ama korkmam. Çünkü artık biliyorum. O düğün gerçekten bitti.